Hatta efendim şöyle bir kıssa var. Meseleyi çok güzel izah ediyor ve kafada kalacak şekilde efendim e, beyan ettiğinden dolayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Birisi varmış, namazını kılıyor ama hep son vaktine bırakıyormuş. Yani son vaktine derken ne demek o? Efendim akşam namazı vakti, akşamı kıldın e, veya işte akşam ezanı okundu, akşam vakti girdi. Ne zamana kadar onun vakti? Yatsı ezanı Allahu Ekber diyesiye kadar. Yani yatsı vakti giresiye kadar. Vakit diyelim çünkü belki müezzin geç kalabilir. Öyle ya şimdi. Dolayısıyla o da ne yaparmış? Son vaktine kadar bırakırmış. Neredeyse yatsı ezanı okundu okunacak, hemen o zaman namaza dururmuş. Bu alışkanlığından bir türlü tabii vazgeçememiş. Neyse Mevla Teala Celle Celaluhu ona vaaz edecek ya, onu uyaracak ya. Bir gün rüyasında bu efendim şahıs bakıyor ki kıyamet kopmuş. İnsanlar mahşer yerine toplanmışlar. Hesaplar, kitaplar derken efendim bir de bakıyor bu cehennemlikler listesinde. Melekler tutuyorlar bunu, sürükleye sürükleye cehenneme götürüyorlar. Bu bağırıyor. Ya beni nereye götürüyorsunuz? Ben namaz kılan bir adamım ya. He? Bağırıyor. Benim namazlarım nerede? Gelen giden yok. Neyse bunu sürükleye sürükleye götürüyorlar cehennemin efendim ağzına kadar. Orada da gene bağırıyor, feryat ediyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Gelen giden yok. Neyse bunu cehennem çukuruna atıyorlar. Adam yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Artık ümidini kesiyor. Artık diyor yani yaptığım ibadetler beni kurtaracak olsaydı şimdiye kadar kurtarırdı diyor. Demek ki diyor artık efendim yanmak mukadder. Tam böyle efendim neredeyse bir karış kalıyor. He, ateşe düşecek. Birden güçlü bir el bunu tutuyor kolundan yukarı doğru çekmeye başlıyor. Birden şaşırıyor, seviniyor. Şöyle bir bakıyor yukarıya. Nur gibi bir zat. Onu tutuyor, çekiyor. Dedi ki hey gidi mübarek, kimsin sen dedi ya, beni kurtardın. Ben dedi senin kıldığın namazlarınım. Bak şimdi olmadı dedi ya. Madem benim namazlarımsın da bu zamana kadar dedi neredeydin de beni gelip kurtarmadın da son dakikada geldin kurtardın. Eee ne yapalım dedi. Sen de beni hep son dakikada kılardın dedi. Ya sen onu son dakikada kılarsan o da seni son dakikada kurtarıyor yani.